Evet, bir aydır video atmıyorum. Bu yüzden bomba bir videoyla karşınıza çıkmam gerekiyordu. İşte o videoda bu.
Minecraft'ta 1.17'deki bütün başarımları almaya çalışacağım. Yaklaşık 91 tane başarım var ve bunların içinde bütün hayvanları çiftleştirme, bütün kedi türlerini evcilleştirme, bütün yemekleri yeme, bütün iksir efektlerini aynı anda alma, Ghast'ı dünyaya getirme gibi birçok zor başarım var. Ve ben bu bütün başarımları yapmaya çalışırken eğer herhangi bir noktada bir kere bile ölürsem bütün çabalarım boşa gidecek. Çünkü bunu hardcore modunda yapacağım. Sizce yapabilir miyim? Bunu görmek için hadi videoya geçelim.
Oh, hadi başlayalım. Oo, bataklık biyomu çok iyi oldu be. Bu sayede direkt elmas set olabilirim aslında eğer biraz da şansım yaver giderse. Çünkü bu sürümde bataklık biyomundan elmas bulma taktiği var ve işe yarıyor yani bu sürümde. Oo, selam. Oo, sana da selam. Abi bu adamlar bana gelecek. Şöyle koyayım bari de gelemesinler. İlk başarım demir başarımı olacak galiba, evet. Aha, köy. Çok iyi. Bayağı da yakın. Outpost'a da bataklık biyomuna da. Güzel. Buradan biraz gelişelim. Baş devri. Bir başarım daha geliyor. Ve demir kazma. Ay, ne demir kazması? Geliştirme başarımı. Nasıl yani? Bir saniye, ne? Heh, şöyle. O buradaki demirleri alayım ben. Bir başarım daha. Bir başarım daha. Hadi gidelim. Abi senden de bir başarım alalım. Şurayı biraz keşfetmeye gideceğim. Golem abi seni bir halletsek iyi olur aslında. Aa, bir saniye. Buradan da başarım alabilirim. Evet. Nüfus artışı. Bir başarım daha alabiliriz aslında. Aynen. Vurmasın. Bir saniye lan, vurdu. Ama zehirlemedi garip bir şekilde. Abi gelmeyin bir saniye. Ben buradan uzaklaşıyorum. Pek sandık yok gibi. Ama şey var. Okey. Bir başarım daha alacağız bu şekilde. Oo, çok kalabalık lan bura. Bir saniye. Siz savaşın abi.
Tamam. Ben de buradan sizi indireyim. O burada şey var. Demir. Madende bir süre takıldıktan sonra tekrar yeryüzüne çıktım. Oo, burası kalabalık he. Güzel, severim. Lan dur, aşağı atacak beni manyak. Yok, o kadar uzak değilmiş. Bir başarım daha geliyor. Yes. Evet. Şimdi bataklıktan elmas bulma yöntemi şu şekilde işliyor. Böyle bir şey buluyorsunuz. İkil artı şeklinde. Buranın en ortasından aşağıya doğru kazıyorsunuz ve her yöne doğru 11. katmana geldikten sonra her yöne doğru 7 blok ilerliyorsunuz ve çıkarsa çıkar, çıkmıyorsa çıkmıyor zaten ama yüksek ihtimalle çıkıyor. Oh, selam. Oo, abi nasıl tepki vereceğim bilemedim. Axolotl yes. Lan elmas buldum şimdi oğlum, ne oluyor? Şaka gibi, şu şansa bak. Yes. Lav sesi geliyor, o yüzden şöyle dikkatli bir şekilde ilerleyelim şu saatten sonra. Zaten az kaldı. İyi ki böyle ilerlemişiz. Evet, buradan pek bir şey çıkmadı o yüzden. Ama abi ineyim ya. Gel buraya. Aslan parçası. Buradan da çıktı. Yani bu şekilde elmas set olacağız arkadaşlar. Tamam, burada işim bitti. Evet. Tamam. Şimdi buradan her yöne doğru 7 blok. Ohoho, yes. Çıktı. Diğer sürümlerde işe yaramıyor. Belki daha eski sürümlerde de yarıyordur bilmiyorum ama 1.17 sürümünde işe yarıyor bu elmas bulma taktiği. Neredeyse her seferinde. Ya çıkma, sakın çıkma, tamam mı? Sonra bu aradaki şeyleri kırıyorum. Sen bunu vuruyorsun. Ben de sana yardım ediyorum. Ama sen gidiyorsun. Böyle olmaz ki ama. Axolotl'cum. Bak hadi yap. Yap şovunu. Hadi. Ha, kafayı yiyeceğim. Neyse daha sonra yapayım şunu. Evet. Abi her seferinde işe yarıyor ya. Çok iyi.
Evet, bir başarım daha aldık. Arkadaşlar ben bu başarımı almadığımı fark ettim. Ama artık aldım.
İnanır mısınız bilmiyorum ama yaklaşık 1,5 saat boyunca sadece hedefe ok atmaya uğraştım.
Ama bunu vurmam gerek. Elimde redstone olsaydı zaten yapardım.
Ama redstone sisteminden çok anlamadığım için bir süre boyunca işkence çektim.
Abi bir saniye, hayır gelme. Hadi atla. Hadi, ne oldu? Kalırsın öyle. Lapis bloğunun üstüne geliyorsunuz. Sonra da west, bakın şurada west yazıyor. Burada west değil, north'a doğru. 1, 2, 3, 4 geliyorsunuz ve buradan aşağı geliyorsunuz. Ama burada benim aşağı gidemediğim için burada geçerli değil. Bir de bu tarafa doğru deneyelim. Soğuta doğru. 2, 3, 4. Şimdi buradan aşağıya doğru gidiyoruz. Bir de çıkıyormuş. Evet, çok da umutlanmaya gerek yok. Ben direkt kazıyım şunu. Çünkü burası konuma uygun bir yer değil. Ne oluyor lan? Ya yine mi siz abi? Bıktım ben sizden. Axolotl'cığım, ne yapacağız seninle? Öldü lan Axolotl. Axolotl öldü. Yani şimdi üzülemedim ama bir yandan da çok üzüldüm oğlum. Ben onunla başarım yapacaktım. Hayır. Aa, aklıma ne geldi lan? Böyle yaparsam çok daha kolay olur. Evet. Ne alakası var benim?
Buradan sonrası çok sıkıcı olduğu için videoya koymayacağım. Yaptığım tek şey çubuk kasmak, köylülerle ticaret yapmak, zümrüt karşılığında koruma 4 seti tamamlamak ve servet 3 almak. 4, 5, 6, 7. Yani evet, şimdi geliyoruz. Buradan hop 7 taneye bir tane. Bak şimdi. Zümrüte bak. Efsane bir şey ya. Arkadaşlar bir başarım daha geliyor. Hazır mısınız? Evet, yerel iksirci. Buna bir de iksir yapsam aslında daha iyi olur ama şu anda ateş direnci iksiri dışında ya onu da yapamıyorum ki, ona da magma şeyi falan lazım. Neyse, şu anda iksirle bir şey yapmayacağım, en azından Nether'da biraz gezdikten sonrasına kadar. Neyse, şimdi devam. Bir tanenizi öldüreyim. Hı, tamam mı? Sonra seni buraya bir yere hapsedeceğiz ama nasıl yapacağım ben bunu? Ha, şöyle yaparım. Seni kayığa oturttururum. Evet. Hayır hayır, ona dokunma. Sonra da senin üstünü kapatırım. Şöyle bir şeyler yaparız. Creeper gelme. Neyse bir saniye. Şunları da bir temizleyeyim. Hop. Sıkıntı yok. Evet. Senin şimdi üstünü falan kapatacağız. Deneyeceğiz bir şeyler. Aha. Bir saniye lan. Abi çok kolay oldu bu. Ben niye bu kadar zor olacağını düşünmüştüm ama çok kolay oldu. Birkaç denemede öldürdüm yani. Çok iyi. Şimdi aynısını saman balyası için yapmam lazım. Bir saniye, lapis mi? Elmas bulabilirim şu anda ama kızıltaşa daha çok ihtiyacım var gerçekten. West, North. 2, 3, 4. Buradan aşağıya doğru. Evet, çıktı. Yani Bulduğuma daha çok sevindim şu anda. Yes. Şuna bak. Yani elmasları almadan bile gidebilirim abi. O kadar şey ki. Ama alacağım. Onlara ihtiyacım var. Bir tane mi? Lan sen geleceğine gelme daha iyi. Servet 3 ile kazdım. 3. Yani sen ne demek biliyor musun bu? Nereden bileceksin? Sen o zamanlar portakalda vitamindin. Hadi bakayım. Sunucu açıldı he.
Hadi.
Vay, demek öyle.
Sen ne videosu çekiyorsun bu arada?
<laughs> Bütün başarımları tamamlama.
Vay be. Hadi canım. Çok güzel bir video fikri.
Ciddi misin? Dalga mı geçiyorsun?
Yok oğlum. Gerçekten güzel bir video fikri. Normale göre. Şu an normalde yapılan video fikirlerine göre biraz güzel bir video fikri. Tamam.
Eyvallah.
Bir süredir yapmaya çalışıyorsun ama sonuçta
Evet, yaptım bu arada son şey başarımın da sonunda.
hadi oğlum ağlama artık.
Ya abicim sen niye o kadar çok stone yeniliyorsun? Tek seferde versene ya. Tamam. Oha, baltaya bak. 58 canı kalmış. Ben şunu biraz yükselteyim arkadaşlar. Sonra da işte yemek toplayalım. Sonra da ende falan gidelim. Artık çünkü çok yoruldum. Yaklaşık 7 saattir oynuyorum bu oyunu. Ve gerçekten sıkılmaya başladım. Ya sıkılmadım da nasıl diyeyim? Çabalarım boşa gitsin istemiyorum. Eğer şu ende bir gidebilirsem sonrasında çok kolay kolay ölmem yani. Ben ölürsem oralarda ölürüm. Yani şimdi videoyu editlesem 7 saatlik bir editin sonunda oyuna girdim mesela, ende giderken öldüm. Şimdi boşu boşuna 7 saatimi harcamış olacağım ekstradan. Ama şu anda her türlü 7 saatimi harcadığım için bir oyunu bitirmeye kadar gideyim, ondan sonra bir şey yapayım, işte o kafadayım ben. Şimdi benim mavi ormandan bu. Yes. En azından 4 tane geldi yani, bu da bir şey. Yes. 2 tane daha verdiler, çok iyi.
Mavi orman buldum ve endermenleri kestiğim için artık ende gitmeye hazırdım. Lan hayır. Koruma 4 botum gitti. He, altınmış, tamam. <laughs> Korktum bir anda. Ya oğlum ikidir düşeceğim şuradan, yapma. Oo. Tamam. Şunu kıralım. Uf. Evet, yine bir taneyle ıskaladık. <laughs> Olsun. Uf.
Şimdi koordinatlarımı alayım şöyle. Evet. Artık gitmeye hazırım arkadaşlar. Bakayım şöyle son kez yapabileceğim ekstra bir şey var mı? Abi gerildim yine. Ben böyle durumlarda gerilebiliyorum. Şöyle ender pearl'leri aldık. Yemek var. Ok yay. Tamam. Korkanın çocuğu olmaz. Evet, selam. <laughs> Gerdi beni burası. Ne zaman ende gitsem hakikaten çok geriliyorum ya. Yani şey mesela yaratıcı modla yapmadığım sürece. Taşla gitti şeyle gidem ya. Şundan. Lan bloğum bitti, dur. Burada sakın vurma. Abi ya oluyor mu böyle? Ayıp oluyor yani daha doğrusu. Böyle olmaz abi. Ne yapıyorsun? Amacın ne yani? Anlatabildim mi? Evet. Başka nerede var? Yok mu abi başka? F3B yapacağız. Başka türlü göremem. Yok gibi ya. Hepsini ne ara kırdım onu da bilmiyorum. Ha, şurada var bir tane. Aa, kafeste de var bir tane. Hoppa. Tamam. Şeyleri kırdık sayılır. Şunu da kırarsam. Tamam. Sakin. Aa, gitti. Yatak patlatma olayı var bir de bildiğiniz üzere. Onu da yapmaya çalışacağım. Tamam. Hayır abi, ne yaptım ben? <laughs> Heyecandan. Şunu kır abi, bu ne? Şunu iç abi. Hop, evet. Bir başarım daha aldık bu şekilde. Oha, bayağı vuruyorum. Ama birkaç saniyeliğine. Neyse ya, ben bunu böyle böyle öldürürüm. Geliyor. Sakin.
Ya iki kere vurabiliyorum ama en azından bayağı vuruyorum. Şeyimiz. Vuramıyorum. Ya bir kere vurdum bu sefer, daha bir kafayı mı yedirtmeye çalışıyorsun anlamadım. Keseceğim şimdi. Hadi bakayım. İşte. Yes. İşte bu be. Başardım. Yes. Uy, experience'lara bak nasıl geliyor. Şimdi seni alacağız biz. Bir başarım daha alacağız bir de seni alınca. Aynen. Haydi gidelim. Bir başarım daha aldık bu sayede. Şimdi End'de ne başarımları varmış ona da bir bakalım. Ejderhayı yine çağıracağız. Ondan sonra oyunun sonundaki şehir içeri gir. Ne olabilir ki? İçeri gireceğiz. Bunu alacağız. Buradan manzara harika. Şarkı sahneyle büyük yüksel. Anladım. Aa, oha! Abi! Rastgele baktım vallahi direkt gemiyi gördüm yani son anda. İşe bak. Çok iyi lan. Çok ciddiyim. Okla öldüreyim ben bunu en iyisi. Abi çok vuruyorlar lan. Eyvah. Eyvah, şuraya giremezsem ölürüm. Sakın. Sakın. Sakın asla. <laughs> Çok dikkatli olmam lazım. Enste de şeyde de olsak gemide yine de çok dikkatli olmam lazım. Hadi görüşürüz. Sandıklara bakalım. Verimlilik 4 ve tamir. Çok iyi. Çok iyi. Elmas şeyi de alalım. Bayağı güzel. Zümrüt kalsın. Zaten kasabiliyoruz. Demir de kalsın abi. Bu da kalsın. Ve elit ya. Evet. Buralara kadar geldik. Şimdi ne atsam da onun yerine şey atsam tamam. Şunu atabilirim. Şu kafayı da alacağım. Bir saniye lan, bu bana vurmasın şimdi. Vursa bile kurtulabilirim aslında da. Riske girmek istemiyorum. Nerede bu adamlar bu arada şimdi? Heh. Bak biri burada. Zaten başarım için sana vurduracağım kendimi bir kere. Ondan sonra sen şey yapacaksın işte beni. Ta yukarılara kadar. Ve burada da şey var. Abi bir saniye, çok yukarı çıktım. Evet. Bir saniye, ben buraya nasıl şey yapacağım? Bir saniye, buradan düşerse sonsuzluğa gider. O yüzden dikkatli bir şekilde alalım.
Bunun başarımı gelmiyor muydu? Kafaya takınca falan. Yok. Tamam, yine de güzel. Nice. Şimdi buradan uçarak gideceğim de nereye gideceğim onu bilmiyorum. Ne tarafa doğruydu ki? Hiç bilmiyorum gerçekten. Bir saniye kayıtlardan bakayım. Arkadaşlar bilin bakalım ben neyi unutmuşum. Gemi bulmuştum ya ben End'de. Ben koordinatlarımı unuttum. Yani nasıl diyeyim, End'e tekrardan gidebilmek için. Yani ejderhanın olduğu End'e tekrardan gidebilmek için. Koordinatlarıma baktım kaydı durdurup. Sonra kaydı tekrardan başlatmayı unuttum. Yani sonra işte bir şey yapmadım aslında. Sonra evimin koordinatlarını biliyordum zaten, geldim. Sonra bitirişi yaptım ama işte kaydı açmayı unutmuşum daha doğrusu. Şimdi kapanışı yapacağız ve kapatmadan önce size kaç tane başarım yaptığımı söylemek istiyorum. Tamı tamına 44 tane başarım yapmışız arkadaşlar bölümde. Yani bu videoya yaklaşık olarak ben 17 saatimi falan harcadım. Şimdi hesaplamasını yaptım. Neyse arkadaşlar. İkinci bölümde görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.